Herkese selam. Bugün Warzone üç nokta sıfır çıkacak. Yaklaşık üç dört saat sonra, yani ben bu videoyu çekerken üç dört saat vardı. Ben eski bir Warzone veteranı olarak bugün Warzone'da ilk başlarınızda hangi silahları kullanmalısınız, perkler ne, en iyi attachment'lar ne, onlardan bahsedeceğim. İki silah kullanmak istiyorsak Warzone'daki gibi perk sistemi değişti. Artık Vest seçiyoruz. Overkill Vest seçmemiz gerekiyor İki silah birlikte kullanmak için. Tactical olarak bombalarda Tactical ve Lethal olarak Tactical'da stun kullanın. Şu an en güçlüsü stun. Stun grenade. Battle Rage de fena değil ama çok ayak sesiniz çıkıyor. Deli gibi koşuyorsunuz. Deneyebilirsiniz. Ama genellikle eğer rushlayacaksanız, bir yere basacaksanız stun kullanmanızı öneririm. Flash'tan daha iyi stun yiyen birisi çok yavaşlıyor ve onu vurmanız çok kolaylaşıyor. Lethal olarak e, Breacher Drone kullanabilirsiniz. Breacher Drone şu an çok güçlü. Fırlatıyorsunuz ve dümdüz gidiyor drone ve bir yere çarptığı zaman patlıyor. Direct hit olursa, yani düşman direkt çarparsa direkt öldürüyor. Modern Warfare'de öldürüyordu, multiplayer'de öldürüyordu. Warzone'da büyük ihtimal öldürecektir diye düşünüyorum. Breacher Drone kullanabilirsiniz. Gloves, Boots ve Gear olarak da Gloves'ta Quick Grip seçebilirsiniz. Bu daha hızlı reload yapmanızı sağlıyor. Ben genellikle bunu kullandım multiplayer oynarken. Warzone'da da bunu kullanmayı düşünüyorum. Commando Gloves da kullanabilirsiniz. Bu koşarken reload yapmanızı sağlıyor. Yine oyundaki momentumunuzu kaybetmezsiniz eğer bunu kullanırsanız. Diğerleri açıkçası çok işinize yaramayacaktır diye düşünüyorum. Quick Grip ise Commando kullanabilirsiniz genellikle. Detaylı bir video çekerim. Bu hızlı olacağı için çok üstünde durmuyorum. Bot olarak Converse Sneakers çok iyi. Hiç ayak sesiniz olmuyor. Düşmanlara arkadan yaklaşabilirsiniz. Eğer yakın silahlarla oynuyorsanız Converse Sneakers kullanabilirsiniz. Ben genellikle Lightweight Boots kullanıyorum. Bu daha hızlı koşmamızı sağlıyor. Şimdi yaptığım birkaç silahı göstereceğim. M C V'nin bir iki tane build'i var. Bu bunlardan bir tanesi. Dediğim gibi Overkill Vest seçmeniz durumunda M C V artı sniper ya da bir S M G artı sniper kullanabilirsiniz. Göstereceğim silahları da istediğiniz gibi iki silah olarak kullanabilirsiniz. Artık S M G sniper, A R sniper yapmak size kalmış. M C V'de bu şu şekilde Muzzle ve V T yedi Spitfire kullanıyoruz. Buraya gelip bire bastığımızda zaten bu attachment'ların ne işe yaradığını detaylı bir şekilde gösteriyor. Silahlara beş tane attachment takıyoruz. Eski Warzone'da olduğu gibi. Spitfire Muzzle hem sizi radarda göstermiyor ateş ettiğinizde. Çünkü Warzone bir gibi kırmızı nokta yanıp sönecek ateş ettiğinizde Warzone üçte de radarda göstermiyor. Hem de silahın recoil'ini düşürüyor ve range'ini uzatıyor. Long barrel taktım. Mid range ve long range'e atmak istiyorum bu silahı. Yine ammunition'da beş elli altı NATO High Grain Rounds taktım. Bu da yine range'imizi uzatıyor silahımızın. Mermilerin düşmesini azaltıyor. kırk mermi taktım. yirmi mermi, otuz mermi yeterli olmayacaktır. Duo ve Trio veya Squad oynuyorsak. Ve rear grip'te de R B Rapid Strike Grip taktım. Bu da silahın daha hızlı A D S açmasını, yani sağ klik açmasını sağlıyor ve koşmadan ateş etme animasyonuna geçmemizi hızlandırıyor. Oyunda şu an en yüksek hasarı veren sniper Katamar. Kafadan kesinlikle tek atıyor. Attachment olarak da Barrel'da Zenk otuz dört kullanıyoruz. Bu barrel silahın menzilini uzatıyor. Mermimizin daha uzaklara gitmesini sağlıyor. Urzikstan, yani Warzone'da oynayacağımızda büyük bir harita.
O yüzden bu sniper'ı çok sık kullanacağız diye düşünüyorum. F S S O L V Laser. Lazer daha hızlı sağ klik açmamızı sağlıyor. Bana sorarsanız bunu kesinlikle kullanmalıyız çünkü silah çok yavaş. Sağ klik açmamız, yani sight'a geçmemiz saatler sürüyor. Yine bu laser koşarken ateş etmeye geçme animasyonumuzu da hızlandırıyor. Ammunition olarak elli kalibre High Grain Rounds kullanıyoruz. Silahımızın menzilini uzatıyor bu mermi ve mermimizin düşmesini azaltıyor. Tactical Stock Pad yine lazerde olduğu gibi hızlıca sight açmamızı sağlıyor. Son olarak Rear Grip, Phantom Grip ateş etmeye geçme animasyonumuzu hızlandırıyor ve yine hızlı sight açmamızı sağlıyor. S M G olarak Rival dokuz kullanabilirsiniz. Suppressor Monolithic Suppressor koydum. E, radarda gözükmüyorsunuz bununla ateş ettiğinizde. Yeni V Z'de, yani iki bin on dokuzdaki Warzone gibi ateş ettiğinizde haritada kırmızı nokta olarak yanıp söneceksiniz ama bu suppressor'ı kullanırsanız haritada gözükmüyorsunuz. Barrel'da Clear Shot Barrel koydum. Mermilerin daha uzağa gitmesini sağlıyor. Yine range'imizi arttırıyor ve silahın recoil'ini, yani sekmesini azaltıyor. Silah dümdüz atıyor. Lazer gibi sıkıyor. Underbarrel'da D R altı Hand Stop var. Bu yine hızlı sağ klik açmamızı sağlıyor. Koşarken daha hızlı ateş etme animasyonuna geçmemizi sağlıyor. Daha hızlı koşmamızı sağlıyor. Hip fire'ı bozuyor ama bu silahla hip fire atmayacağız. Her zaman sağ klik açarak tarayacağız yani genellikle. kırk round mag ekledim. elli round koyarsanız çok yavaşlıyor. Ben kırk round tercih ettim. Yeterli bence. Son olarak rear grip olarak Lethal Vice Assault Grip. Bu da yine silahın sekmesini azaltıyor. Recoil'inizi düzenliyor ve silah lazer gibi atıyor. Assault'larda kullanabileceğimiz M C V var. Muzzle, M C V'nin muzzle'ına T elli bir R taktım ben. Bu silahın recoil'ini, yani geri tepmesini düşürüyor. Silahımız daha düz atıyor mermileri, yani mouse, silahı kontrol etmemiz kolaylaşıyor. Barrel'da on altı nokta beş M C V Cyclone Long Barrel. Underbarrel'da X on Phantom beş koydum ben. Bu e, koşarken ateş etme animasyona daha hızlı geçmemizi sağlıyor. Daha hızlı sağ klik açıyoruz ve yine silahın tepmesini düşürüyor. Vertical olarak. kırk mermi koydum çünkü Warzone'da etrafında çok fazla düşme olabilir. Yani yirmi mermi, otuz mermi yetmez diye düşündüm. Özellikle duo veya trio oynuyorsak daha çok mermiye ihtiyacımız var. O yüzden kırk round mag. Optik olarak da yine M K üç reflektör kullandım. Çünkü bu en temiz görebileceğiniz sight'lardan bir tanesi. Short range ve e, mid range için. Etrafında hiçbir şey yok. Çok temiz görebiliyorsunuz. Yine sniperlardan Longbow. Bu bana biraz Warzone iki bin on dokuz Kar doksan sekiz hatırlattı. Çünkü bunu çok hızlı bir şekilde kullanabiliyoruz. Ben bunun stock'unu falan çıkardım. Barrel'ını da kırdım. Bu daha çok yakın ve orta mesafeye atılabilecek bir silah. Headshot atmazsanız tek atmıyor bu arada. Yani hızlı kullanmanız gerekiyor bunu. Barrel'da True Tech Short Barrel kullandım. Dediğim gibi silahı çok hızlı kullanmak istiyorum. Çünkü bu uzağa atmak için alınmış bir sniper değil. Lazer'de yine F S S O L V lazer. Bu yine silahı hızlı açmamı sağlıyor. Hızlı koşmamı sağlıyor. Ammunition'da High Grain Rounds koydum. Yani range'im tamamen de düşsün istemedim. Orta range'de de atabilmek istedim.
Magazine ten round mag koydum. Bunu koymak zorunda değilsiniz. Bu silahı daha da hızlandırıyor. Daha da hızlı koşmanızı sağlıyor. Daha hızlı reload yapmanızı sağlıyor. Daha hızlı sight açmanızı sağlıyor ama koymak zorunda değilsiniz. Ben yapabileceğim en hızlı şekilde yapmak istedim. Ve stock'u da çıkardım. Çünkü bu da yine bizi çok hızlandırıyor. Yürüme hızımızı, koşma hızımızı ve dış animasyonlara geçmemizi de çok hızlandırıyor. Yani bunu sadece H S atacaksanız ve hızlı oynayacaksanız bu e, loadout yapın. Onun dışında bu uzak mesafede çalışacak bir sniper değil. Eğer Overkill Vest kullanmak istemiyorsak, onun yerine başka bir vest seçeceksek Infantry Vest, Engineer Vest, Gunner Vest, Demolition Vest gibi secondary olarak Renetti kullanabilirsiniz. Renetti bayağı güçlü. Özellikle close range'de. E, Akimbo yapabilirsiniz bunu. Akimbo yaptığınızda silah e, Renetti'den iki tane oluyor. Sağ klik açamıyorsunuz. Sadece hip fire kullanabiliyorsunuz. Yani sol klik ve sağ kliğe bastığınızda elinizdeki iki tabanca da ateşleniyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben bu build'de Renetti yapmamışım, değil mi? Burada muzzle'a E L R Blackfire taktım. Recoil'imizi düşürüyor. Silah lazer gibi atıyor. Barrel'da M L X Short Competition. Bu yine hip fire ve tek stance'ın, yani silahı sağ klik kullanmayacağımız için spreadini arttırıyor. Mermiler daha büyük bir alana yayılıyor. Daha hızlı koşuyoruz. Bunu kullandığımızda lazer kesinlikle takmamız gerekiyor. Bu yine sliding yaparken daha düzgün bir şekilde ateş etmemizi sağlıyor. Yine daha hızlı koşmamızı sağlıyor. Genellikle movement speed'den çıkıp, ya koşmadan çıkıp ateş etmek için kullanılıyor bu ekip e, attachment'lar. Magazine yirmi dört taktım. otuz açıksa otuz takın. Ben de otuz açık olsa otuz takardım. Mermi yetmiyor çünkü çok hızlı boşalıyor silah. Akimbo Renetti dediğim gibi elinizde Renetti olacak. Sol kliğe bastığınızda sol silahınız, sağ kliğe bastığınızda da sağ silahınız ateş etmiş olacak. Böylelikle yakın mesafede çok kolay bir şekilde düşmanlarınızı öldürebileceksiniz.